Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine sizlerledir. Sizlere Yemin dizi setinden gelen yeni görüntüleri getirdi arkadaşlar. Yemin dizi çekimleri üçüncü sezon çekimleri hızla devam etmektedir. Yemin dizisinde yaşananlar merak konusu oldu. Emir ve Feride arasında neler olacak, neler yaşanacak? Ve Narin'in gözleri açılacak mı? Kemal ve Narin'in düğünü olacak mı? Kumru'nun planları işe yarayacak mı? Ve Münevver Kumru'nun planlarının karşısına geçebilecek mi? Bu soruların cevabını bir sonraki videomuzda bulabiliriz arkadaşlar. Yemin dizisini seviyorsanız kanalımızı takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Yemin dizisinden gelen yeni haberler kanalımızda olacak. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın.